Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bir problem var, bunun çözümünü göstereceğim size. Org donup kalmış. Bak şimdi bir resim var, şimdi ekrana gelecek. Görün bir ilk önce resmi. Evet arkadaşlar, problem bu. Korg yazısı gelmiş. E, açılma ekranında bu şekilde donmuş kalmış. E, açılır diye ümit ederekten bekleyen, yarım saat, kırk dakika, bir saat, iki saat bekleyen arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar normal orgun açılma süresi on beş dakika ise on beş dakikada açılır. İçindeki sete bağlı olarak. dört dakika ise dört dakikada açılır. Eğer uzuyorsa, zaman e, gitgide artıyorsa problem vardır. Şimdi problemleri sırayla sayalım. Sizin probleminiz hangisiymiş? Siz de kendiniz test edip öğreneceksiniz e, bu anlatımımla. Arkadaşlar öncelikle genelde bu hataların bir, e, alınma sebebi, en temel sebebi e, yanlış seri setin yüklenmiş olması. Mesela atıyorum P A sekiz için diyorum. Arkadaş bilmiyor, biri set veriyor. E, kaza eseri yüklüyor. Bilerek, farkında olmayarak ya da hani denemek için ya da e, seti yükledikten sonra bir şekilde hata mata veriyor. Orgu açıp kapatıyor. Bu şekilde donup kalıyor. Bu e, üç X serisi ya da dokuz yüz serisi hani yüz doksan iki megabayt diyor. Hemen yükleyeyim diyor. RAM az yer kaplar diyor. Hani biliyor ya da hani P A dokuz yüz setin desteklemediğinin farkında değil ya da bilmiyor. Bunu eleştirme ya da küçümsemek anlamında söylemiyorum. Eğer e, farklı bir üst serinin orgunu, üst seri org modeli setini yüklemeye çalışırsanız bu hatayı verir. Verebilir yani. O zaman ne yapacaksınız? Hemen bir çözüm basit. İşte format, O S dosyaları, işte res dosyaları neyse ondan sonra fabrika ayarlarına döner. E, yine kurtarırsınız. İlk fabrikadan çıktı ritimler, fabrika ritimleriyle beraber org açılmış, düzelmiş olur. E, diyelim ki e, bunu yaptınız. Ha bir de şunu söyleyeyim. Mesela bu org sekiz yüz org veya atıyorum P A üç X diyelim. P A üç X'i baz alalım. P A üç X, P A sekiz yüz setini okuyor biliyorsunuz. Zaten dokuz yüz setini okuyor. Ama hangi orga, hangi seti yüklerseniz yükleyin. Eğer P A sekiz yüz orguna P A sekiz yüz seti yüklemeyecekseniz veya P A üç X setine P A sekiz yüz, P A dokuz yüz setini yükleyecekseniz mutlaka globallerini silin arkadaşlar. Globallerini silmeden sakın ha sakın orga yüklemeye çalışmayın. Ya hata verir ya da bu e, şekilde org açılırken donar kalır. Eyvah RAM mi gitti? Anakarta mı bir şey oldu?
Derdine tasasına düşersiniz. O yüzden mutlaka bir üst model de olsa alt model de olsa kesinlikle hangi seri olursa olsun dört X seti her seti okuyor. P A bin serisi bütün orgların, şu an iki bin yirmi iki söylüyorum. Bütün o, e, alt seri orgları okuyor. Orgların setlerini okuyor ama globallerini sileceksiniz. Globallerini silmeden kesinlikle yüklemeyin. İkinci ihtimal. Bazen oluyor arkadaşlar, e, şey yaptırtıyor. E, hani ben anlıyorum, ben biliyorum diyor, söylüyorlar. Tamir boyutunu, teknik boyutundan tamir boyutu farklı biliyorsunuz. Eğer yapabiliyorsanız e, orgu bir açın. E, ucuz soketli kablolar var. Anakarta giden, ekrana giden, işte RAM'e giden bu kart şey, e, şöyle iki parmak, üç parmak kalınlığında, bir buçuk parmak kalınlığında e, kablolar var. Bu kabloları sökün, takın. Bir, böyle bir temizliyormuş gibi ince uçlu bir fırçayla imkanınız varsa ondan sonra çok fazla kurcalamadan, bilmiyorsanız hiç açmayın, dokunmayın. Çünkü bak üstüne basa söylüyorum, içinde çok hassas kablolar, çok ince kablolar. Zaten bunu açtığınız zaman arkaya doğru devirdiğiniz zaman e, kasasını hoparlöre giden ince ince kablolar var. Yani bilmiyorsanız, anlamıyorsanız kesinlikle dokunmayın, kurcalamayın. Çünkü daha farklı zararlar açabilirsiniz size. O yüzden biliyorsanız kabloları bir sök takı yapın. Düzelirse düzelmiştir, açılmıştır. Temassızlık vardır, sıvı değmesi vardır, toz vardır, kir vardır, kullanıma bağlı olarak yerinden çıkmıştır. Düzelirse düzelmiştir. Eğer düzelmemişse kabloları değiştirin. Bilgisayarcılardan işte ikinci e, içerisinde bu elektronik malzeme satan, e, kablolar satan gidin dükkanlardan aynı ölçüde aynı şeyden götürün. Bu kablodan istiyorum diye kabloları değiştirin, yeniletin. Bir de orijinal almaya çalışın. Yan sanayide tabii kullanan vardır, e, takan vardır ama orijinalini kullanın arkadaşlar. Çünkü bu kablolar gerçekten hayati önem taşıyor. Bakın mesela bunun sebebi e, hani her bütün esnaf için demiyorum. Gerçekten işin hakkını yapan esnaf abilerimiz var. Ama adam ucuz parça takıyor, pahalı fiyat çıkartıyor. Her şeyin orijinalini alın, bilerek alın, kendiniz alın. Ondan sonra güvendiğiniz birilerine danışarak alın. Kabloları değiştirdiğiniz zaman problem çözüldüyse zaten sizin problem çözülmüştür. Ama kabloları değiştirdiniz, sök tak yaptınız, yine olmadı. İşte e, sıkıntı burada başlıyor arkadaşlar. Umarım inşallah sizin probleminiz bu anlattığım aşamaya kadar düzelmiştir. Yok eğer problemim devam ediyor, e, ben çözemedim, ne yaptıysam ne ettiysem olmadı diyorsanız arkadaşlar üzülerek söylüyorum. Daha önceki bir videoda da anlatmıştım. Bunda da e, mainboard arızası, mainboard yazması, yani anakart, mainboard kodlayayım isterseniz. Manisa, Adana, İzmir, Niğde, Bolu, Ordu, Adana, Rize, Denizli anakart. İnternetten bakarsınız, araştırırsınız, fiyatı nedir nedir, pahalı bir parça. Ee, gerçekten ciddi rakamlarda. Şu an ne kadar bilmiyorum ama belki altı yüz dolardır, belki beş yüz dolardır, belki daha fazladır. Bilemeyeceğim.
O yüzden e, anakartımıza zarar gelmemesi için, bu hataları görmemek için kesinlikle mümkünse orijinal set kullanalım. Mümkünse kilitli U S B set kullanalım. Mümkünse aynı seri piyasa seti kullanalım. Ama alt model veya atıyorum P A dokuz yüz, P A üç X setlerini okuyor direkt. Bu seri orgların e, setlerinde kullanacaksak globallerini mutlaka silelim arkadaşlar. Parçalar pahalı, cihazlar pahalı. E, yani ucuz bir şey yok şu anda. E, kesinlikle bunu eleştiri olarak ya da hani fiyatları dile getirmek için söylemiyorum ama ya herkesin klavyesi kendine değerli, herkesin malzemesi kendine değerli. Bu tür hataları görmemek için, bu tür hatalara karşı karşıya kalmamak için bu hususlara dikkat edin lütfen. Umarım faydalı bir video olmuştur.